Hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Kral Şakir vs 6. Şey Brawl Stars değil. Bunlar başkası için. Videonun sonunda vereceğim. Burada sadece bir tane Brawl Stars kartı var. Bu bir sonraki videonun hazırlığıdır. Bir sonraki videomuz Brawl Stars 6. seri tanıtımı olacaktır. Biz bugün sizlerle şu 3. seri Brawl Stars ile ilgileneceğiz. Hemen bu 3. seri Brawl Stars kartlarımızı o zaman biz ne yapalım? Dizelim ve gelelim. Evet, dizdik. Şimdi bu oyun amacını birazdan anlayacaksınız. Herhangi bir kart yani 3. seri kartı seçeceğiz. Bu bir oyun hazırlama gibi oldu. Çünkü her karttan 3 tane 3 tane aynı çıktı. Ondan dolayı ben de bunu bir oyun haline getirdim 3. seri kartlarımı. Bu arada müjdeli haberimi vermek isterim. 15 abone olduk. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman oyunumuza başlayalım isterseniz. Çünkü ben çok heyecanlıyım. Herhangi bir kartı gözüm kapalı seçiyorum. Bul yerine koyalım. Şimdi bir kart daha seçeceğim ama bunların arasında bundan 3 tane bulmaya çalışacağım. Şunu seçiyorum. Ay pardon. Bunu seçeceğim. Ni ni ni. İkisini de kapatıyorum. Evet. Şimdi sıra sizde. Hadi bakalım. Siz bir kart seçin. Seçtiniz. Ben de onu açayım. Rico. Bir kart daha seçin hadi. Ni ni ni. Kapatın. Hadi siz de kendi kartlarınızı kapatın şöyle. Tamam. Kartlarınızı kapattınız. Ben şimdi bakın ne yapacağım. Bu. Bu. Bunu mu kaldırsam? Bu çıktı. Tamam. Tekrar geri kapatıyoruz bu iki kartı. Evet. Şimdi sıra sizde. Bir kart seçin. Bunu seçiyorsunuz. Seçin bakalım. Tamam bu. Tamam o zaman. Bir kart daha seçin bakalım. Bu. Aferin. Bir tane daha seçin. Bu. Bu üç kart ne oldu? Sizin takımınıza gitti. Evet. Burası sizin takımınız. Olsun. Ay bunlar gözükmesin. Burası sizin takımınız. Şimdi bende sıra. Bul. Bul.
Bul. Evet, bunlar da şimdi benim takımıma gidecek. Şu şekilde bunlar da benim oldu. Hadi bakalım, sıra sizde. Ne kadar da kolay bir şey değil mi arkadaşlar? Hadi seçin. Bunu mu seçtiniz? Bunu mu seçtiniz? Bunu mu seçtiniz? Ya şansa bak. Ben hep bu oyunu kaybederim ilk ben başlayayım derken. Tamam. Siz benden önde olduğunuz için, sizin daha çok kartınız olduğu için siz kazandınız oyunu. Bu oyunu tekrar oynamamızı ister misiniz? O zaman videomu beğenmeyi unutmayın. Evet bakalım. Şimdi bunun amacı. Evet, beni bu kadar aboneye çıkartmakta, yani bu kadar aboneye beni çıkartmakta yardımcı olan bir kanal. Yani birçok kanal. Söylüyorum, Akın Bey, Akın Çelebi kanalları, bir de Oyun Kenti kanalı falan var. Onun bir sürü kanalı var. Yani bir sürü Akın Çelebi adında olduğu için ben en büyük kanalı 51 abone olan kanalına, yani Akın Çelebi 51 abone özel hediyen yan diye bir not yazıp bu zarfın içine, boş bir zarf, bu Brawl Stars kartı ve Kral Şakir kartı. İkisi de açılmış ama ben bunun arasına bir tane de açılmamış bir Kral Şakir kartı daha koyacağım. Bu açılmış olan içinde iki tane o var. Aslında üç tane normalde. Bunda da üç tane var, işime yaramadığı için ya da daha doğrusu onu mutlu etmek için koyuyorum bu kartları. Bir tane de Kral Şakir ya da Brawl Stars kartı alacağım, ona iletişime girip hangi kartı daha çok istersin diye, yani ağzından laf alırmış gibi olacak. İçine de özel bir not yazalım. Arkadaşlar tahmin edelim. Akın'ın en sevdiği renk ne olabilir? Bence mavi olabilir. Bilmiyorum ama olabilir. Hadi bakalım. Şimdi devam edeceğiz. Ona özel bir mektup yazacağız. Evet. Akın Çelebi kanalına özel bir yazar. Şunları altına koyayım da düzgün yazalım. Evet. Akın Çelebi bir kanalına Lena Elif Ceylan Lan kanalına Gelen sürpriz hediye. Hediye. Gelen sürpriz hediye. Kanalında açmayı unutma. Açmayı unutma. Evet, bunu da böyle kaplıyoruz. Nasıl kaplasak, şu şekilde mi? Bir teşekkür hediyesi gibi bir şey olacak bu bizim. 15 aboneye çıkmamızla da alakalı bir şey. Evet, bu şekilde bunu da böyle içine koyuyorum. Arkadaşlar ben sürpriz olsun istemedim. Hatta şu an maskemi takıp bakkala da indim. Şöyle bir Kral Şakir şeyi var, tamam mı? Evet, bunun içinden çıkartma çıkıyormuş galiba. Bir tane Joker varmış. Şunları böyle biriktiriyor. Çok az. 11 karakteri. Evet, burada da Kral Şakir'in yani sürpriz hediyelerini kazanma şansı. Sevgili çocuklar, albümü 1 ve 1'den 12'ye kadar tamamlayın. Kazandığınız hediyeyi bakkalınızdan isteyiniz. Evet, böyle paten geliyor, top geliyor, saat geliyor, tablet geliyor. Ondan dolayı böyle bir çekilişe katılmasını çok isterdim. Ondan dolayı bunları da kendim aldım. Ona sıfır olanı bu. Öbürünün etiketi yok. Ondan dolayı özür diliyorum. Böyle koyuyorum. Şuradan çekiyorum. Ona gidene kadar açılmayacak bir paket hazırlıyoruz. Şöyle de üstüne. Bakın. Çelebi kanalına. Bir kanalına. Ne? Evet. İnşallah bu videomu da izler. Ve beni arar yani. Ben ona nasıl gideceğini falan bilgilerini de veririm hatta. Hatta 51 abonesini yazalım şöyle. Kutlama şeylerini falan yapalım hatta. Şöyle. Balonlar yapalım. Evet. Kanalımda bana çok katkı sağladı. Ona teşekkür ediyorum. Evet, bu videomu da beğenmeyi ve Akın Çelebi kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki Brawl Stars 6. seri kart tanıtım videomu da hazır olun. Ve hoşçakalın.